Bu hafta bastonlarıyla ünlü Zonguldak'ın Şirin ilçesi Devrek'teyiz. Burası Devrek'te Cumhuriyet Meydanı. Cumhuriyet Meydanı'ndaki bu dev baston Devrek'i anlatan bir sembol. yedi metre uzunluğundaki bu bastonu Devrekli ustalar tam bir ayda yapmışlar. Burada baston ihtiyar dayanağı olmaktan çıkıp bir sanat eserine dönüşmüş. Devrek'te bastoncular bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan Bastoncular Çarşısı'nda toplanmış. Bunlardan en eskisi Münteka Çelebi. Münteka Çelebi Devrek'te bastonculuğun öncüsü sayılmış. Ona göre Devrek bastonu bir sevgi, bir duyarlılık ve bir aşk mahsulü. Bu aşk mahsulü bastonlar yine aşkını ve sevgisini bastona işleyen ustalar tarafından yapılıyor. Bu ustalardan biri de baba mesleğini devam ettiren Rüştü Çelebi. Merhaba Rüştü Usta.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, kendinizi kısaca tanıtın bize.
Ben e, Çelebi Usta, Müntika Çelebi'nin oğlu Rüştü Çelebi.
Hı hı.
E, babamı kaybettikten sonra, doksan dört yılından sonra babamın atölyesinde e, baston imalatını devam ettirmekteyim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Yaklaşık şu anda on bir lira açtı.
Hı hı.
E, esas mesleğim benim hukuktur.
Hı hı.
Ama e, babamı kaybettiğim dönemde stajımı yap, bitirmiş oldum ve ikilem içinde kaldım. Ya avukatlık yapıp e, atölyeyi kapatacaktım, ya atölyede kalıp bastonu e, yetki belgesini duvara asacaktım. Ben ikinciyi tercih ettim, ettim ve e, yetki belgesini duvara astım, atölyenin devamını sağlamaya çalıştım.
Evet. Ve devam ettiriyorsunuz.
Elimizden geldiğince.
Devrek'te bastonun hikayesi nasıl başlıyor? Yani bir tarihçesi var mı? Neden Devrek?
Şimdi ikisi ayrı ayrı soru da. Birincisi şu. Nereden başlıyor, ne zamandan başlıyor? Bu kesin olarak bilinmemekle birlikte. Çünkü bunu araştıracak insanlar bizler değil, antropologlardır.
Evet.
Ee, bin sekiz yüz elli yedi Kastamonu Salnamesi'nde Kastamonu'dan bahsederken Kastamonu'nun bir sancı olan Devrek'te e, yapılan ürünler arasında sandık, sigaralık, benzeri şeylerin yanında uzun süreden beri yapılan baston diye geçiyor.
Evet.
E, Kastamonu Salnamesi'nin üzerinden yaklaşık yüz elli yıl geçti. Uzun süreden kasıt da en azından bir yüz yıl, yüz elli yıl diye düşünürsek iki yüz elli üç yüz yıldan bir geçmiş yıl var. Ama bunu işte biz tam olarak bilemeyiz. Çünkü mesleğimiz değil.
Evet.
Branşımız değil. İkincisi neden devrek? Neden devreye gelirsek, birincisi bastonumuzun ağacından kaynaklanmaktadır.
Evet, nedir devrek bastonlarının özelliği?
Devrek bastonun özelliği kızılcık ağacından yapılmasıdır. Kızılcık ağacının özelliği ise lifleri e, diğer ağaçlar gibi enlemesine değil boylamasına olduğu için esneme kabiliyetine sahip olmasıdır. Yani bu yüzden ne kadar inceltebilirsek inceltelim bastonumuzu kullanmaya müsaittir. E, sadece kızılcık olması değil. Bir de e, bölgemizdeki kızılcıkların diğer kızılcıklara göre bir farkı var. Örneğin Adana'daki kızılcık ağacımız daha çok kırılgan. Ama daha e, ılıman bölgelerden gelen, örneğin Edirne'den gelen bir kızılcık ise daha az e, durağan. Yani düzelttiğimiz halde ileriki dönemde tekrar eski haline gelebilen bir ağaç şekli olur. Ama devrek bastonu ikisinin arasında kalmış bir ürün. E, devrek kızılcığı pardon. E, bu yüzden esnediği halde e, düzelttikten sonra eski halini almayan bir ağaç oldu. Ve düzeltmede kırılma yapmayan bir ağaç oldu. Bu yüzden devrek bastonu.
Bu iki sene sonra baston olacak. Şimdi olacak baston biri bu. Bir de şu. Şuradan keseceksin. Bir de buradan kesiyorsun. Bu kendinden saplı baston olmuş oluyor. Şu gövde. Fakat e, şu anda ince bu. Motif olmaz. Düz olarak baston olarak kullanılır bu. Bu biraz ince. Motif olmaz buna. Mesela şu kalın e, motife gelir. İstediği motif yapılır. Bunların şeyi, özelliği bu. Testereyi versene.
Bunu mesela buradan kesiyoruz. Böyle anlıyorsun baston. Boyu bile fazla.